Merhaba sevgili dinleyiciler, podcast serimizin yeni sezonuna Dürüst, Çirkin, Çıplak'a hoş geldiniz. Yeni serimiz Eğer Bilseydin sizlere farklı bir bakış açısı sunacaktır. Bugünkü konumuz alkol ve alkolizm ve onun arkasında yatan görünmez mesajlar. Hiç düşündünüz mü neden biberon ve sütle özdeşleştiriliyor? Bu bölümde alkol kullanımının bedensel düzeyde nasıl bir karşılığı olduğunu ve hangi duygusal mesajları taşıdığını anlatacağım. Aynı yöntemi gelecek bölümlerde de sürdüreceğim. Biliyor musunuz? Aldığımız kararların yüzde doksan sekizi bilinçaltında şekilleniyor. Bu beynimizin hızlı ve enerji tasarruflu çalışmasından kaynaklanıyor. Her şeyi bilinçli şekilde düşünseydik sabah yataktan kalkmak bile zor olurdu. Bu otomatik tepkiler bizi hayatta tutan içsel programlar gibi çalışıyor ama bazen bu programlar artık bize hizmet etmiyor. Geçmişten kalan, bugünün ihtiyaçlarına uymayan alışkanlıklar haline geliyor. İşte bu seride e, sinir sistemimizin derinliklerine, duygusal kalıplarımıza ve bilinçaltı stratejilerimize e, birlikte bakacağız. Amacımız daha fazla farkındalık, kendimizle daha güçlü bir bağ ve gerçek bir dönüşüm. Çünkü her semptom şifreli bir dil ve kimleri koruyor? Karaciğer ve pankreas. Alkol tüm bedene ve organlara etki eder. Özellikle karaciğer ve pankreas hedefindedir. Karaciğerin bilinçaltı anlamıyla başlamak istiyorum. Karaciğer yaşamı, değerleri ve köklere bağlanmayı temsil eder. Yaşamımıza nasıl muamele ettiğimizle ilgilidir. Yeniden doğmayı, ölümsüzlüğü yani yaşamın sonsuz döngüsünü simgeler. Karaciğer kendini yenileyebilen bir organdır. Ameliyatla bir parçası alınsa bile eksik kısmın yeniden büyümesi bilinen bir gerçektir. Aynı zamanda öfkenin ve kızgınlığın merkezidir. Agresyon burada birikir. Tiksinti ve öfke yani zehir zemberek, hisler ve bunlara alan tanımamak karaciğer için adeta zehir gibidir. Pankreas, pankreas yenilenleri bedene gireni hazmedilecek parçalara böler. Agresif analiz yapandır. Öte yandan yaşamın tatlı tarafını alır ve enerjiye dönüştürür. İnsülin sevginin merkezidir. Alkolle bu agresif analizin üzeri örtülmeye çalışılır. Kişi yüzleşmekten kaçar. Mide ve sinir sistemi. Alkolün doğrudan temas ettiği organlardan biri de midedir. Hisler midede yuvalanır ve alma kapasitesi sınırlıdır. Bu yüzden genelde hisleri açığa çıkarmamak, onları yutmak mide rahatsızlıklarına yol açar. İçim içimi yedi sözü bu durumu çok güzel anlatır. Mide yutulanların kileridir. Aynı zamanda çocukluğun yuvasıdır. Annemizden emdiğimiz ılık süt ilk buraya ulaşır ve bize yuva hissini verir. Sevgi mideden geçer sözü de bu anlamda nokta atışıdır.
Sinir sistemi ise adeta bir istihbarat servisi gibidir. Bütün bedeni birbirinden haberdar eder. Alkolün sembolizmi. Alkol kullanımı semptom düzeyinde neyi temsil eder? Kişi alkol sayesinde acımasız dünyayı daha çekilebilir hale getirmeye çalışır. Bir kaçış iksiridir. İçildiğinde daha güzel, hayal ve illüzyonla dolu bir dünyaya firar gerçekleşir. Vicdan, başarısızlık ve acının üzeri örtülür. Cesaretsizlik ve güçsüzlük gizlenir. Bu yüzden alkol alan kişi kendini daha cesur ve güçlü hisseder. İçindeki boşluğu ve anlamsızlığı doldurmaya çalışır. Travmalarını dönüştüremeyenler için bu, kendi hikayelerini öteleme yöntemidir. Arkadaşsızlık da kişiyi şişelerle dost eder. Tek dostum şişeler örneğinde olduğu gibi. Bu, kavgasız bir yaşama özlemdir. Asıl köklerine spiritüel anlamda ulaşamayan kişi bunu çocukluk evresine dönerek kapatmaya çalışır. Yalpalayan, dili dolanan, henüz konuşmayı beceremeyen ve yürürken sendeleyen bir çocuğa dönüşür. Elinde biberonuyla onu emerken küçük bir çocuk gibi sıcaklık arar. Rakı için boşuna aslan sütü denmemiştir. Aslanla güç ve erkeklik sembolize edilirken bunun sütle bağdaştırılması hem çelişkili bir durumdur hem de meselenin özünü tam isabetle ortaya koyar. Hatta Müslüm Gürses'in bir filmde sütle alkolden kurtulma çabası komik gibi görünse de aslında bilinçaltının ne kadar yüksek sesle bağırdığının ve duyulmak istendiğinin bir işareti. Bu durum süreklilik gösterirse iktidarsızlığa kadar götürebilir. Yetişkin bir erkek yerine bir çocuk gibi iktidarsız olur. Ayrıca alkol kestirme bir yoldan spiritüel olma işlevi de görür. Latince spiritus ruh anlamına gelir. Birçok dilde spiritüöz alkol anlamında kullanılır. Dönüşüm mümkün mü? Peki dönüşüm nasıl başarılabilir? Kişi yumuşak yanlarını keşfetmeli ve onları beslemelidir. Katı dediği yaşamda yumuşak olan tarafları görmeyi öğrenmelidir. Örneğin doğanın yumuşak hallerini seyretmek, sosyal alanda sıcaklık bulmak, zihnini sakinleştirmek gibi. Sıcak su banyosu anne rahmini taklit ettiği için sıcaklık ihtiyacına karşılık verebilir. Sertliğin değil, yumuşaklığın daha şifalı olduğunu fark etmek gerekir. Coşkulu yaşanan cinsellik, dans etmek, müzik yapmak, spor, tüm bunlar alkolden aranan coşkuyu gereksiz kılar. Kendi çocukluğuyla yüzleşmek ve çocuksu yanlarını kabul etmek önemlidir. İçmek yerine meditasyonun spiritüel anlamda daha etkin bir yol olduğunu anlamak ve bunu düzenli uygulamak alkolü odaktan çıkaracaktır. Kısaca, alkol kullanımında yaşamda geleni olduğu gibi kabullenmek ve anlam arayışı şifalandırıcı olacaktır. Birlikte olmak, biz olmak, gerçek dostluk ve arkadaşlık panzehirdir. İç dünyasında huzurlu bir yaşam kurabilen kişi, Bunu alkolle sahte bir şekilde gerçekleştirme çabasına girmez. Bugünlük bu kadar sevgili dinleyiciler. Destek almak isteyenler benimle sosyal medya hesaplarımdan iletişime geçebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Oylamamızın sonucu olarak ikinci konu bel fıtığı seçildi. Bakalım hangi pencereler açılacak? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.